Evet, bugün çocuklarımız için güzel bir meyve tabağı yaptık. İçerisine ek olarak balkonda yetiştirdiğim, saksıda yetiştirdiğim maydanozlardan ilave ettim. Ara sıra bu şekilde gıda olarak veriyorum. Faydalı olduğunu düşünüyorum. Kurabiyelerde muz ve maydanozu çok fazla kullanıyorum. Hazır mama bittiğinde, evde makarna yapmak için zamanım olmadığında büyük bir kurtarıcı oluyor. Ee, muz C vitamini yönünden zengin, amino asit, elektrolit, potasyum ve mineral deposu. Ee, bizde nasıl spazmlar oluyorsa köpeklerimizde de olabilir. O yönden faydalı olacağını düşünüyorum. Maydanoz da <laughs> hayır. Maydanoz da kalsiyum, potasyum e, açısından köpeklerimizin bağışıklık sistemi açısından, e, C vitamini açısından oldukça faydalı. Kızım, sevdin mi? Sevdin mi kızım? Hı? Sevdin mi kızım mamanı? Aa, az mı kaldı? Hı? Manuş. Manuş. Oğlum. Oğlum. Kaç yaşında şimdi? Üç mü? Üç yaşında. Oğlum. Manuş, sen kaç yaşındasın? Oh. <laughs>